Yat diye bağıran sen değil miydin?
Buydu Sayın Bakanım. Buydu Sayın Bakanım.
Buyurun efendim. Niye şimdi inkar ediyorsun?
Buydu Sayın Bakanım.
Türk askeri değil misin ya? İnsan şerefli olur ya. Sen bana yat dedin, ben de ne yatması ulan vur beni istersen dedim. O sen değil misin?
Ben yat demedim.
Ne de kalk mı dedin?
Buydu Sayın Bakanım. Devleti ele geçirdik dedi.
Sen bana şunu da söyledin değil mi yanlış hatırlamıyorsam? Oğlum genel sekreterinim ben, nasıl böyle konuşuyorsun? Siz benim emrimde değil misiniz dediğimde ulan artık devlet biziz, biz ihtilal yaptık.
Aynen.
Her şey bizim elimizde. Dedin mi demedin mi?
Ben hayır.
Unuttun mu yoksa?
Ben size emri söyledim.
Neydi emir?
Sıkı yönetim ilanını söyledim.
Kim vermişti emri? Emri kim verdi?
Genelkurmay.
Genelkurmay.
Evet.
Sana mı verdi? Kutsiye.
Bana değil yani son bütün birliklere yayınlandı.
Genelkurmay emir yayınladı.
Evet.
Nasıl emir yayınladı?
Harekat Yıldırım.
Allah Allah.
Sıkı yönetim ilanı.
Allah. Var mı elinizde o yazılı emir?
Var.
Nerede?
Sayın Genel Sekreterim. Şeyde mevcut, birliklerimizde mevcut.
Öyle mi?
Evet.
He.
Ben sadece onu söyledim.